Normal bir çocukluk geçirdim. Diyarbakır'daydık. on üç yaşından sonra İstanbul'a geldik. Çalıştık, hep bir çalışma hayatımız oldu. Tekstilde çalışıyordum ben. Benim imtihanım bundan sonrasında başlıyor zaten. Son iş yerimde şu anki görümcem beni takip ediyor bir süre. Çok beğeniyor. Kız benim abimi düzeltir bize göre diye. Ben evliliğe karşı o dönemler çok hani soğuk. Çünkü üzerime bir kredi borcu var, onu ödemem gerekiyor. Ailemi yarı yolda bırakamam. O dönemlerde ben Arapça kursuna gidiyordum. Hafta içi çalışıp cumartesi pazar kursa gidiyordum. Görümcemle annesi ve bir arkadaşım iş yerinden evimizi bilen bizim eve gelmişler. Konuyu anneme belirttiler. Annem kızım bilir hani bir görüşsünler. Sonuçta ikisi bir yuva kuracak dedi. Bana dindar dedikleri için biraz etkilenmiştim. Görüşmeye gittik. Yalnız gitmedik. Onun kız kardeşi de geldi. O zamanlar başörtüm bu şekilde değildi. Renkli başörtüler de takıyordum. Pardesü de giyiyordum. Olduğum gibi konuştuk şartları. Aynı görüşte miyiz, değil miyiz? Her şeye tamam. Neden? Sırf hani benimle evlenmek için beğendiği için. Aileler tekrar görüştü. Yaza doğru nişan olsun ama önce bir konuşsunlar. Ben konuşmaktan yana olmadım. Çünkü umut verip, güven verip yarı yolda bıraktığın kişi Allah katında da öbür dünyada da bu dünyada sen hesabını veremezsin mantığıyla zaten karşı taraf da görüşmek istemedi. Sonrasında benim görümcem e, abisine söylüyor hani arayı yumuşatmak için. Fatma Nur e, senden mesaj bekliyor. Aynı şekilde bana da abim senden mesaj bekliyor. Bu şekilde biz konuşmaya başladık bir süre. Benim ablam Esenyurt'ta oturuyordu o dönemler, evliydi. Bize geldi ve tanışmak istediğini söyledi. Kız kardeşi aracılığıyla bir kafeye, mekanı ben, arkadaşım, ablam hani tanıştırmak için gittik. Ablam orada gördüğünde kesinlikle olmaz eve geldiğimizde anneme de bunu aktarıyor. Sebep anne, hani insanlara nişan tarihi verdik.
Ablanız görmemiş miydi orada damadı?
Görmemişti. Annem de görmemiş. Sadece fotoğrafta annem görmüştü. Onayı vermişti o dönem.
Ablanız niye istememiş?
Dış görünüşle alakalı benim yanıma yakıştırmadıkları için. Bizimkiler çevrenin hani lafına çok bakarlar. Şunun damadı böyledir, bunun damadı böyledir diye. Annem bana olmaz deyince iki gün sonra kendisine olmayacağını ama sebebini söylemedim. Kendisi de zaten anlamıştı, bundan dolayı kırıldı ve bana şu mesajı attı. Sen benim eşim olacaksın. İster iste ister isteme ben bırakmıyorum. Ben önce ahlak dedim ama orada da bir imtihana tabi tutuldum. Bırakmadı peşime. Kursa gidiyordum, geliyordu evde. Karda, kışta hep kar günü, kış günü ben kapıda yattığını biliyorum. Yedi buçuk gibi evden çıkardım işe gitmek için. İş yerine kadar gelirdi. Servisle giderdim. Servis önceden hani bir yürüme mesafesinde alırdı. Sonrasında servisi ben kapıya çağırttım. Korkmuyorum ama hani önlemimi almak istiyorum. Çünkü bizde şöyle bir algı vardır. O peşine takıyor. Bu algıyı yaratmamak için. Sonra kursa da gelmeye başladı. Orada insanlara ben Fatma Nur'un sözlüsüyüm, nişanlısıyım. Şunu sordum ona. Ne şekilde beni bırakırsın? Oluru yok. Çünkü aile rızası alınmayan evlilikler sürmüyor. Yani ailemi ben bırakamam.
Üzerime hem bir kredi borcu var hem de anneme çok büyük bir düşkünlüğüm var benim. Benim çalıştığım bir yer var dedi, kafe ortamı. Orada dedi bayanlar sohbete geliyor dedi. Korkmayın dedi, hani güvenli bir ortam. Sonuçta kalabalık bir ortam, ne gelebilir ki başınıza? elli altmış kişilik hani bir bayan sohbetinden bahsediliyor. Aynı zamanda da kafe ortamı.
Hem kafe hem sohbet nasıl bir ortam?
Vakıf dört katlı mı artık üç katlı mı? Alt katı çay içilen kitaplık, kütüphane gibi bir yer. Üst katı da mescit, bayanların sohbet ettiği bir yer. Aynı zamanda erkekler de ayrı bir bölümde toplanıyor. Pazar günüydü, hiç unutmuyorum. Kurs çıkışı tamam dedim. Hani sırf kurtulmak için kendisinden. Gittim oraya. Kursa çok yakın, uzak bir uzaklığı da yok. Pazar günü ondan başka çalışan kimse yokmuş zaten. O kadar inandırıcı konuştu ki bana. Fatma Nur Hanım dedi, namaz kıldınız mı? Evet ben namaz kıldım. O zaman dedi siz buyurun dedi bayanların sohbet ortamına. Sohbete katılın biz sonra konuşalım dedi. İkinci kata çıktık, odaya girdim. Oda bomboş. Tam arkamı dönüp oda boş kimse yok diyecekken kapının kilitlendiğini, kilidi cebine koyduğunu, hani kilidi almaya çalıştım, bir süre boğuştuk biz. Başıma ne gelecek bilmiyorum. Dövecek sandım ben, hani hırslıydı çünkü. Onun tarafından tecavüze uğradım. Bir kısmını hatırlamıyorum, bayılmışım herhalde. O esnada benim fotoğraflarım çekiliyor. Vakıfta aynı zamanda da kameralar mevcut. Bana kameraların hepsinin kapalı olduğunu, git ailene anlat, aileni seçmiştin, ailen seni kurtarsın. Vakfın merdivenlerinden bana bir tekme attı. Zaten perişan bir haldeyim. Yürüyemiyorsunuz. Bir arkadaşımı aradım. Korkuyorum ama çok korkmuşum. Arkadaşım bana gidip bunları anneme anlatmam gerektiğini, olayın normal bir durumu olmadığını.
Gidince kimse yok. Sonuçta bu iş yeri gibi bir bina.
Girişte zaten girdiğimde kafe ortamıydı. İnandım hani kafe ortamı dediği için. Orada hiç kimse yoktu. Sordum. Herkes dedi sohbet yerinde toplandı dedi. Zaten o, o orada bulunan odayı da ayarlamış. Normalde orada minderler oluyormuş. E, ders odasıymış orası. Talebelerin, çocukların geldiği. Onları bitiştirip onun üzerine bir çarşaf sermişti, hiç unutmuyorum. Zaten sonra bu olay meydana geldi. Boğuştuk. Sonrasını pek hatırlamıyorum. Sadece o merdivenlerden itildiğimi ve kameraların kapalı olduğunu bana söylemişti. Perişan haldeydim. Yürüyemiyordum. Ben aileme bir şey söylemedim korktuğum için. Vakfın merdivenlerinden beni ittiğinde de şunu demişti. Git ailen sahip çıksın şimdi. Onları seçmiştim. Beni bir daha arama. Bir hafta sonra düzenli ilişkiye girmek için teklif etti. Kabul etmeyince fotoğrafları gönderdi.
Telefondan mı yolladı?
Evet.
E sizin elinizde bir delil oluşturmuş aslında. Polise gidip şikayet edebilirdiniz ama.
Ailemden dolayı ben korkuyorum. Hani böyle bizim oralarda böyle şeylerin e, anlattığınızda zaten öyle de oldu. Bunu bir tecavüz olarak algılamıyorlar. Siz suçlu bulunuyorsunuz. Çünkü neden oraya gittin? Orada ne işin vardı?